Burada balık oluyormuş da yok bak yok. Bak yok. Belki burada vardır. Belki belki belki. Fatih abimizle geldik. Bakın orada. Balık arıyoruz. Geçen haftaki videoda balık tutmuştuk. Bu hafta çay yapacağız. Bakalım köyde, Karademlik'te, kara çaydanlıkta çay. Güzel oluyor yani. Denemenizi tavsiye ederim. Yok mu abi? Yok ya oralarda da. Kameraman orada ocak yakmaya çalışıyor. Bakalım gidelim yanına. Kameraman ocak mı yakıyorsun? Nereye yakıyorsun? Azıcık güneş yaksaydın ya, soğuk değil mi orada?
Isıtacağız işte.
Bak hele neler yapmış bak. Hele bak sen. Adam yakıyor ya.
So.
He?
So.
Su?
Ha, so.
Su?
<laughs>
<laughs> Su?
Var mı?
Su yok.
He.
Aa, ama şeyde vardı abi, tamam.
E suyu nereden bulacağız?
Kulübede vardı orada.
Nerede? Var mı orada su?
He, içeride vardı. <laughs> Su, su.
Ya şaka gibi ya. Susuz çay mı olurmuş? Kuş yuvası. Allah'ım yarabbim. Olmasa ne var mı orada su gerçekten?
Var.
Yoksa ne yapacağız?
<laughs>
Ayazlamadan mı bulacağız yani? Nereden bulacağız su?
Ya var be.
Varsa tamam madem. İnşallah vardır. Yandırdın kalbi.
Yeşillik atma abi.
He?
Yeşillikleri atma.
Yeşillikleri atmıyor mu? Niye?
Günah günah.
Ya oğlum konuşuyorsun.
Şu odunlardan at da yansın.
Atacağım. Evet. Kara çaydanlıkta, kara demlikte çay içeceğiz. İçeceğiz. <laughs> İçeceğiz. İçiyoruz. Boylu, boylu. Koylu. Tripodu getireydin ya.
Keşke getireydik.
Tripod da getirmemiş ya. Nasıl bir kamera?
Ya, tripod yanımızda değildik zaten.
Yanımıza delmiş.
Sen gelirken getirmemişsin burada.
Arkadaşlar videolarımız böyle sık sık gelecek artık. Sürekli çekmeye çalışacağız bir şeyler.
Şöyle bir dikilsene.
He?
Dikil bir komple.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Tripod mu yapmaya çalışıyorsun orada?
He.
Oğlum burada çay olana kadar. Olur mu hemen?
Olur be ya.
Çekiyor mu şu an güzel güzel?
He.
Hadi bakalım çay yapacağız.
Ama öyle kırmaya uğraşmasana, zaten yandı hocam.
Öyle diyorsun değil mi? At at. <laughs> Ya zeka ya. Ben kıracağım diye uğraşıyorum. Adam atıyor böyle üstüne koyuyor böyle.
Bakalım.
Oluyor koyuyor.
Çekiyor tamam. Fazla yakınlaşma kameraya da.
He?
Fazla yakınlaşma, kafam çıkmıyor yoksa.
Çıksın. Oba. Suyu geçsin ya sen. Kolayla çay yapsak nasıl olur? Kolaya ısıtsak ısıtsak. Üzerine çay koysak. Oğlum onu koyma. Onu, oğlum çok büyük lan o. O yanana kadar var ya. Çok uzun sürer iş.
Tamam işte.
Uzun sürer onu koyma.
<laughs> Oğlum yanmayacak zaten, yarısı yansın yeter.
Yarısı da yanmasın. Onun hiçbir şeysi yanmasın.
Allah'ım yarabbim.
O çok büyük.
Ufak tefek yerler. Ya onlarla da bir köz olmaz ki, neyin üstünde bir şey
Olacak. Köz olacak bunlardan. Bunlardan köz olacak. Odun buldum. Kuru bak. Şimdi bunlar patır tutuyor. Oh. Sıcak oldu be. Fatih abim odun bulmaya gitti. <laughs> Tabii yaş yaş şeyler attık buraya.
Ben olsam ben de ederim.
Yanmayınca yanmıyor tabii. Bakalım. Aa çekiyor. Video çekiyor. Ne güzel. Aa ben şarjı bitiyor bak. Bu yeter mi şimdi bizim çaya?
He? Güzel.
Bizim çaya bu yeter mi?
Yetmezsin abi yapar.
<laughs> Veysel. Ne arıyorsun lan oralarda? Çöp topluyor. <laughs> Çayımızı da koyduk. Hadi bakalım. Kara çaydanlık arkadaşlar bakın. Yani böyle bir şeye zor yani <laughs> göremezsiniz. Kara çaydanlıkta çay. Bunun tadını bir bilseniz zaten. Gelin buralara beraber çay içelim. Kapağa bak. Kapağımız bile muhteşem. Anam kapak düştü.
Şöyle dursun dedim şuna ama.
Kapağımız. Hoppa. Koyan mı tepesine kapağı?
Yok mu bunun ufak kapak Veysel?
Veysel kapağı yok mu?
Yok abi ya, aradım evde de yok.
O da durmaz bu şekilde üstünde ya. Bunu da eritmesin belki ya.
Allah. Aa, çok sıcak. <laughs> Kapak yok.
Doğalgazın kapağını falan koysak.
Os.
Bluetooth'tan da bağlayın abi.
Ha?
Bluetooth'tan da bağlayın.
Saati ne kadar gidiyor?
Valla sabahtan beri oynuyoruz biz bununla.
Ha, bağırıp duruyorlar. Bardakkaya gittik bağırıyoruz. Aşağıda çoban varmış.
Ben bunu ilk aldığımda üç gün oynadım.
Ses.
üç gün sonra no batarya demeye başladı.
Ses deneme kontrol bir iki üç.
Şarjı çok iyi gidiyor.
Bu ne la? Senin şarkı lan bunlar.
Senin eski şarkılar.
Simple al ve kes. Rap bu nefesim. Deneriz onda ses. Şamatayı kessin. Norm Ender yes. Bu da
Sakın.
<laughs> Ne?
<laughs> Şuna şöyle.
Bu ne biçim şarkı lan? Bende böyle şarkı yok.
Senin de bunlar hepsi.
Yo, two thousand eight Salt Impulse Productions, you understand? Deep Pala, this is
Telif lan bu. Telif yeriz bundan. Hiç damar şarkı yok bunda ya. Aha bir şey geldi. Dur. Ne bu?
Bizim öğrenci şarkısı.
He, bizim oralardan herhalde. Hadi hadi. De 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 de. <laughs> De de de.
Tam senlik mısın işte. Bir yandan da şarkı söyleyeceğim.
Oynayayım.
Ay. Yeter içiyor mu?
Yok abi ya, sağ ol.
Çayın etrafında Kızılderililer gibi dönüyoruz ya. <laughs> Biçilir mi? Solar su keçeler mi? Derere. Konuş. Arkadaşlar çayımız oldu. Şimdi demlensin diye bekliyoruz. Bak böyle demlenecek bu. Sonra içeceğiz, şekerleyeceğiz. Kameraman yapmış. Görüyor musun? E tabi ne yapacaksın? Demokratikli çare tükenmiyor. Uyak bakalım olmuş mu?
Oho.
Uyuma bey. Rengi falan bir değişik ama içilir herhalde bu. <laughs> Oba. Olaya bak olaya. Yeyt be. <laughs> Bundan koyacağız şekeri. <laughs> Kaç kaşık abi? Kaç kaşık?
Yeter yeter.
Yeter mi bu kadar?
Yeter. Fazla bile gelip küçük kaşık.
Ama bana da bu da yeter. Kameraman. Yeter mi?
Yeter.
<laughs> Ne kadar koyayım?
Tamam yeter o kadar.
Hadi bakalım. Na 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 na. Buyur abi. Bakalım güzel. Lan.
Bir şey lan bak cam gibi ne güzel.
Durdurdun mu?
Fotoğraf çektim.
He. Kameraman al.
Bardağın pisliğinden
Bardak pis değil ki, temiz.
çayın rengi bozuk gözüküyor.
Oba, şimdi bu çayın tadı var ya, acayip bir şeydir ha. Vallahi. Acilen güzel.
Karıştır bakalım şunu ya. <laughs>
Ver kameraman karıştırabilir. Çok zor karışıyor lan bundan. <laughs> Karıştı herhalde.
Güzel mi?
Güzel ya.
Bakalım.
<laughs> Evimin abdesti. <laughs>
<laughs> Tövbe yarabbim ya. Güzel lan. Vallahi güzel ha. Ne zamandır kara çaydanlıkta çay içmiyoruz ya.
Kara olunca ne oluyor?
Kara olunca da
Ama aslında çay güzel çıkmış da. Bardakla dediğim gibi bardakla.
bardakta da mı kaynaklanıyor diyorsun abi sen şimdi?
<laughs> Bardakta gelip şeye bak.
Bir şey olmaz ya.
Çaktırmayın artık ya. <laughs>
Kaşığımız bile şekil ya. Evet şuna bak. Oba. Kaşık bile şekil. Şuradan yiyeyim ya. Abi ye.
İnsanın daha da iştahı açılıyor.
Püskevit ya. Hey. Hmm.
Ay ay.
Güzel lan çay. Boyun içiyoruz ya. Güzel olmuş. <laughs>
Ay ay.
Vallahi bitti ha bildiğin. Bir bardaklık kaldı.
Ben içmeyeyim.
Ben de içmeyeceğim.
Kameraman açıyor mu? Bir bardak kaldı la.
Aa.
<laughs>
İçmeyeceğim.
Koca çaydanlığı bitirdik lan.
Kameraman dedi kanda. <laughs>
Vallahi billahi. <laughs> Ne içtik ya?
Burnum akmaya başladı ya.
Hasta oldun değil mi?
Nezle oldum.
Çay iç.
<laughs>
Çay içtin mi geçer. Şuna bak, tavşan kanı gibi bak bak. Tavşan kanı gibi durmuyor. <laughs> Olsun tavşan kanı gibi. Gönlümüzde tavşan kanı gibi. Vallahi billahi. Çok fena bir şey ya. Böyle bir şey yok. Bak şeyimiz de var. Hoppa.
Şimdi sen bunları yıkacaksın değil mi abi?
He?
Yıkacaksın değil mi?
Ya o basit. Olmaz.
Ya kamerada yıkıyor olarak görünmen gerekiyor da.
Tamam. Allah Allah. Çayımız bitti. Hadi bakalım. Şimdi malzemelerimizi yıkayalım. Şöyle bir daha geldik mi daha lazım olacak bunlar bize. Ocağın üstüne dökeyim. Temiz dursun ya. Bardakları da yakacağım. <laughs> Evet. Kapağa bak. Amma yıkadım ha. <laughs> Hey be. Ne yıkadım ben. Bardakları da yıkadım. <laughs> Bunu daha nasıl yıkayayım? Böyle ben bardak mı yıkadım sanki? Bak mis gibi işte o. <laughs>
Tamam ne bitirme suyu.
Ya tabii hepsini dökme yeter abi.
Sönsün diye ya, ocak yanmasın buralarda. Tamam şimdi bunları toplayalım. Şunları abi yiyin ya.
Yok ben yemeyeceğim. Tamam. Evde yersiniz veya kolayla beraber götür.
Kaldı. Poşetle mi gittin mesela? Nereden gittin bunlara?
Poşet ne?
He?
Ya bunu, bunları elimle getir. Götürün ben şimdi onu, sen koy.
Şunları içine mi koyayım?
Ama açık
Güzel büyüğün içine koy.
Yani şunun içine
yıkanmamış gibi oldu ama azıcık yıkanmamış gibi oldu ama bunlar
Büyüğün içine koy.
çıkmıyor lan bu.
olsun ya canım. Böyle olur. <laughs> Bu kadar olur. Bu bunun kapağıymış zaten. Biz buna takmaya çalışıyoruz. Oo.
Şekerli şekerli koydum. Onu da yıkaydık keşke.
Oğlum. Bir daha geldin yıkanacak bunlar zaten. Bunlar böyle kalmayacak ki.
Ben bunları götürem koyayım gele.
Ha. Tamam. Hoş. Bir şey kalmadı zaten. Kaldı mı kalmadı.
Bunları alacaksın zaten.
Arkadaşlar bugün çay demledik. Çok güzel oldu. Yani kara demlikteki çayın tadı apayrı oluyor. Hiç denediniz mi bilmiyorum. Deneyenler varsa aşağı yorumlara yazsınlar. Abi biz denedik falan yazın. Bakalım kimler denemiş. Gerçekten bunun tadını başka yerde bulamazsınız. Bak o kadar diyorum. Bak, bulamazsınız ya. Yaprak maprak ne varsa gidiyor çayla beraber. Ama güzel oldu. İnşallah beğenirsiniz. Video böyle like yapamıyorum. Like atmayı unutmayın. Ee, yorum falan yapın, yazın. Merak ediyorum. Görüşlerinizi, düşüncelerinizi merak ediyorum. Ocağı da söndürdük. Yangın kaçmaz inşallah. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz bir sonraki videoda. Bay bay. Sallayamıyorum. Görüşürüz.